İçeride bazı şeylerin görülmesinde fayda var aslında. Ama giremiyorlar. Erkek kısmı girecek ve orada bazı şeyleri onlara göstereceğiz. Mescid-i Nebevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in biliyorsunuz başlangıcını miladi 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra ilk defa burada devesinin çöktüğü yer, ilk devesi çöküyor. Oraya Mescid-i Nebevi yapıyor.
Hocam millet duyamıyor.
Satın alınıyor. Evet. Vallahi öne de geçsek, arkaya da geçsek ses ancak gelir.
Ancak.
Ancak
Hocam kadınlar ağırlıkta duysun da.
Tabii.
Önemli olan ya.
Yani Mescid-i Nebevi'den bahsediyoruz. Peygamber Efendimiz'in mescidinden bahsediyoruz. Mescid-i Nebevi biliyorsunuz işte miladi 620 yılında Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'ye ilk gelişinde devesinin çöktüğü yere yapılan mescid.
Bayağı buralarda şey kullandırmıyorlar, Ha, devamlı.
Ama böyle değil tabii. Çok küçük bir mescid yapıldı. Daha sonra büyütüle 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 bu şekilde geldi.
Tabii oturalım. Seccadelerimiz ama
Bunun tabii büyütülmesinin çeşitli zamanlarda çeşitli şeyleri var. En sonunda şu anda yaklaşık 100 bin metrekare alanı kaplıyor. 100 metrekare alanı kaplıyor. Ve 750 bin kişi alabiliyor. Şunlarla bunlarla birlikte yaklaşık sıkıştırıldığı zaman da 1 milyon kişi alabilecek şekilde. 1 milyon kişi. Evet. Yani efendim? Evet. 1 milyon kişi alabilecek şekilde bir yer. Tabii içeride aslında siz göremiyorsunuz. Şu kapının karşısında tam Babü Selam kapısı var. Yani bizzat şöyle ufak bir kelimeli geçeyim. Şu kapının bak aşağıdaki kapının tam karşısında Babü Selam kapısı, Selam kapısı deniyor. Genellikle Peygamber Efendimiz ziyarete gelenler o kapıdan girerler ve Peygamber Efendimiz'i selamlarlar. Tabii Peygamber'i arkadan selamlıyorsunuz belki ama arkadan bilemiyorum kaç kişi selamlayabildi, selamlayamadı veya ne kadar selamladı onu da bildiğimiz yok kadınlar bölümü. Yani selamlasanız da öyle biliyor, şartlarını biliyoruz. Kadınlar bölümü şartları çok ağır yani gerçekten. Şimdi o kapıdan girdiğimiz zaman da ilk defa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk başta onun kabri var. Onun kabri var. Onu selamlama yapıyoruz. Arkasından Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kabri var. Arkasından da birer metre arayla bunlar. Yani Peygamber Efendimizin ki burada işte bir metre onun bize göre sağ tarafında, efendim Hazreti Ebu Bekir'inki yine bize göre sağ tarafında, yine Hazreti Ömer'inki veya öyle durduğumuz zaman da sol tarafında devam ediyor. Hangi duruşuna bağlı yani. Duruş şekline göre değişiyor. İçeride Minberler var, mihraplar var. Bunlar tabi çeşitli zamanlarda çeşitli kişiler tarafından yaptırılmış. Osmanlı sultanları tarafından yaptırılanlar var. Bunun yanında direkler var, sütunlar var. Her sütunda isimler var. Özellikle 6 tane sütunda mesela Üstüvane-i Ebi Lübabe diyor. Böyle bir direk sütun var. Yani o olayla ilgili bir sütun var. Ebu Lübabe Hazretleri gerçekten çok samimi bir insanmış. Dolayısıyla yani ben mesela bir iki cümleyle hemen şöyle toparlayayım. O bir olay oluyor. Yahudilerle bir anlaşma yapılmak üzere. Yahudiler anlaşmayı bozduğu için bu sefer Peygamber Efendimiz onların üzerine bir asker göndermeye kalkıyor. Yani onlar diyorlar ki tamam biz feshettik, bir anlaşma yapalım diyorlar. Anlaşmanın şartları kim hazırlayacak? Şunlar bunlar. Ve işte hakem tayin ediyorlar. Daha sonra Ebu Lübabe diyorlar ki bu hakem hakkımızda ne karar verecek? Kısaca. Yani bunlar uzun hepsi. Hakkımızda ne karar verecek diye Ebu Lübabe'ye şey koyuyorlar. Ebu Lübabe de diyor ki hakkınızda diyor böyle eline işaret ediyor. Boynunuzu uçuracak manasında. İşaret ettikleri zaman da halbuki ise böyle bir şey yok ortada. Böyle bir şey yok. Daha sonra emanete karşı bir hainlik söz konusu oluyor. Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinde Ya eyyühellezîne âmenû lâ tekûnullâhe ve rasûle ve tekûnû emânâtikum ve entum ta'lemun buyuruyor. Cenab-ı Hak Allah ve Resulüne hainlik etmeyin ey inananlar diyor. Siz kendiniz bilip dururken emanetlerinize de hainlik etmeyin diyor. Ve bu ayeti kerime Ebu Lübaba Hazretleri ile bağlantılı olarak geldiği söyleniyor. Ebu Lübaba daha sonra Peygamber Efendimiz'e karşı hainlik ettiği için kendisini direğe bağlıyor. Direğe bağlıyor ve o şekilde bir hafta süreyle yaklaşık direkte kalıyor. Ya diyor Allahu Teala beni affedecek ya diyor Peygamber Efendimiz gelip çözecek. Veya buna benzer ifadeler var. Şimdi Allahu Teala en sonunda tabi yemeden içmeden insan duramaz bir süre. Daha sonra bayıldığı zaman da Cenab-ı Hak tarafından da affettiğine dair müjdeler geliyor. Yani buna benzer orada direkler var. 6 tane sütun var. Her birisinin ayrı bir hikayesi var. Her birisinin ayrı bir hikayesi var. Ben tabii ki bu dışarıdan ancak size bu kadar anlatabilirim. Dışarıdan nasıl anlatayım bilemiyorum. 10 tane minaresi var. 10 tane minaresi var. Efendim? 9 saymıştım ama bir eksik saymıştım. 10 tane minaresi var. Evet. Bir eksik saymıştım. Arkadaşlarımız eğer ilave edecek bir sözleri varsa ben onlara müsaade edeyim. İlavesinde duyurulması gereken var mı? Hasan Hoca. Yok mu? Size demeyeyim, size demeyeyim. Evet. Yani dışarıda ancak bu kadar anlatabilirim. İçeri girdiğimiz zaman da sizlere bazı şeyleri gösterebileceğiz.
Biz ziyarete gideceğiz.
Ama kadınlara gösterme şansımız yok.
Biz şimdi ziyarete gideceğiz hocam.
Tamam, siz ziyarete gidin.
Tamam. Tamam, bağırsın. Önemli değil. Anladım.
Çoğu kez ilanları tam anlayamıyoruz. Yarın 2'de.
Ha, onu tekrar duyuralım.
Yarın sabah da yine burada var. Onu tekrar edersek.
Evet. Yarın sabah yine burada programımız var. Eskiden olduğu gibi, geçen günlerde olduğu gibi programımız var. Ayrıca öğleden sonra saat 2'de orada özel bir program yapacağız. Yemekhanede özel bir program var. Erkekler ve bayanlar iştirak edecekler. Orada ayrıca bu önümüzdeki yolculuğumuzla ilgili de bazı açıklamalarda bulunacağız inşallah. Yani mesela nasıl niyet edilir, nasıl ihrama girilir, nasıl bunlar yapılır. Bunlarla ilgili olarak yarın inşallah hepinizi bekliyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Dua var, dağılmayın, dua var.
Hepinizi bekliyoruz. Daha dua yapılacak. Yani ben kısa kestim ama dua yapılacak daha. Ben kısa kestim. Dua ve arkasına şey olacak. Kısa geçtim. Benim de zaten bir müddet sonra imza saatim geliyor. Mecburen daha fazla uzatamıyorum yani. Evet. Şimdi Ömer Hocam'dan dua dinliyoruz. Evet. Hep beraber. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.